Az evvel ekranlarınıza taşıdığımız analiz programı sosyal medyada gündem oldu. İzlenme rekorları kıran program diğer ulusal kanallara da örnek gösterildi.
Kardelen Televizyonu Genel Yayın Yönetmeni Soner İstanbullu ve gazeteci yazar Esat Bindesen'in hazırlayıp sunduğu analiz programının bu hafta önemli bir konuğu vardı. İstanbullu ve Bindesen Milli Eğitim Bakanı Yusuf Tekin'i ağırladı. Analiz programının tanıtımı sosyal medyada gündem oldu. Binlerce mesaj yağdı. Özellikle öğretmen adayları akıllarındaki soruları Kardelen Televizyonu'na ulaştırdı. Soner İstanbullu ve Esat Bindesen de soruları Bakan Yusuf Tekin'e yöneltti. Binlerce öğretmen adayı sorularına bu programda yanıt buldu.
Öyle mi oturuyoruz?
Yoğun ilgi gören program sosyal medyada takdir topladı. İzleme rekorları kıran program diğer ulusal kanallara da örnek gösterildi.
45-50 dedim.